Köpek sıkışmış. Köpek kurtarma operasyonu başlasın. Bahçede gezinirken tel kenarına bir köpek sıkışmıştı. Biz de ne yapacağımızı bulamadık. Köpeği kurtarmaya çalıştık. Orada hemen şimdi kurtarmaya gidiyoruz. Havluyordu. Wink wink diye. Ne yapacağımızı bilemedik. Arka taraftan dolanıp bu köpeği almaya çalışacağız. İnşallah alırız. Bu köpek de bu çalılıkların içinde. Şimdi onu kurtarmaya gidiyoruz. Evet, geldik. Şu an şurada, tam olarak burada. Dostumuz burada maalesef ki. Şimdi onu kurtarıyoruz.
Aşkım seni kurtarmaya geldik, tamam mı?
Sesi çıktı.
Onunla iletişim kurmaya çalış.
Küçük küçük küçük.
Ama gördün değil mi köpekleri? Ağlamış. Ya da köpek ağlamış yalnız. Şuralarda bir yerlerde dikkatli ol.
Evet, giriyoruz şu anda.
Şuradan.
Gözüküyor mu? Yok, halen daha gözükmüyor. Öf, çok sos çıktı. Giriyor dedem. Acaba kaç gündür burada? Ah, burada. Şu sesi çıkıyor.
He? Dostum neredesin dostum? Nasıl girdin sen buraya ya? Dostum nasıl girdin sen buraya?
Küçük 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 küçük.
Annem neresi git? Ağlayacağım bu çıkmazsa vallahi ağlayacağım. Onu yem falan veremeyeceğiz yani.
Burada Elif, burada.
Orada mı gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Hı.
Ana.
Gitti mi? Gidiyor galiba.
O tarafa kaçtı ya. Nerede o ya? O yan. Şimdi buradan gitti öbür tarafa. Değil mi? Oho, ama burayı açarsak o çıkar buradan.
Sen girmeyeceksin mi içine?
Girdim.
Hı.
Bir açsın bari.
Küçük küçük küçük.
Annem sen oraya nasıl girmeyi becerdin? Ya burada sinek var.
Gel gel. Gel. Nevzat. Nevzat.
Baba!
Gel şunu şuraya getirt ya.
İçeri girdik, sen onu bir bizim yanımıza çeker misin? Onu bir alalım yanımıza.
Allah'ım inşallah kurtulur.
Bu taraftan karşısı öbür yana. Tam şimdi buradaydı. Öbür tarafa kaçtı.
Tellerin oraya gel. Şöyle çalılıkların oraya telden bize doğru getir.
Nereye gitti bu ya?
Herhalde şurada bir yerlerde. Bakayım burada mı?
Olmadı bu işte.
Aşkım.
Gözüküyor mu?
Şurada küçük yerlerde nasıl
Onu baksın bak.
Dede zaten oraya köpek gibi oraya girince
Uzun bir sopa gibi bir şeyle gel Nevzat.
İnşallah çıkabilir, amin. Paramın nerede olduğuna bakıp geleyim mi? Anne sen öyle nasıl girmeyi becerdin?
Allah Allah, ne güzel buraya gel. Buraya geleceğine bizden korktu gitti öbür tarafa.
Ben
Bunu zor kurtaracağız biz ya.
böyle böyle giderse tabii zor kurtaracağız.
Burayı açarsak ama o kendisi buradan çıkar gider.
Evet. Çıkar ama burayı biz tek bırakmayacağız değil mi?
Hı.
Nerede gözüküyor mu?
Oğlum orada gözüküyor mu ya? Buradan kaçtı öbür tarafa, bizden korktu yani.
Gözüküyor mu?
O yanına doğru gitti. Şu üst taraf, üst taraf.
Ne taraf?
O taraf.
Bu yanına.
Yukarı.
Ha. Görünüyor mu oralarda?
Gidecek yer yok zaten.
Yok mu?
Hı. Aşağı gitmiş olmasın?
Nereye gitti? Ha?
Dede ben bir girip bakayım mı?
Hı?
Ben bir girip bakayım mı?
Gidip bak ya. Bak şurasına bak da.
Dur bir, dur.
Allah Allah. Buradan çıkar gider belki Nevzat o ya.
Hı?
Buradan açtığın yerden çıkar gider herhalde.
Yok ya, bakalım bir.
Çıkar abi.
Hı?
Şu öndekini de kesmedim o.
Şu değil mi?
Ha, onu da almadım. Önce çıkmış ya.
Hı? Ya nere ama çıksa bu gizli bir yeri mi var bunun ya? Gitmiş bu.
Dede ben bir seni girdiğin yerden bir girip bakayım mı?
Şuralarda olmasın köpek. Bak bakalım ben şöyle.
Ne dedin Nevzat?
Bunlar buraya oymuş da öyle girmişler bak.
Bak çıkmış olmasın diyorum ben.
Aa, çıkamaz ya. Nerede olacak çıksa?
Ulaş şimdi sesi geliyordu buradan ya.
Evet, ben de sesini duydum.
Nasıl geliyor bu? Bunlar o zaman öteki kardeşi de çıktı bir yeri buldular bunlar ya.
Dede benim boyum küçük ya, ben bir girip bakayım mı?
Gözü gel bak ama dikenler yırtar bir tarafını. Dikenler tehlikeli yani.
Buldun mu?
Bacakların bu dikenler çiziyor Beyza.
Buldun mu çocuğu?
O diken
Ay kızımızı.
gel şurayı.
Kuzumuzu.
Yok, bulamadık.
Gideyim.
Dede şuraları da birazcık açsana.
Oraları açamam kızım. Yok orada. Görüyoruz biz buradan böyle böyle dedem babam oradan görüyor. Yok değil mi oralarda? Yok. Allah Allah, nereye gitti lan bu?
Benim boyum küçük, ben bir bak.
Şimdi biraz sonra gene geliriz bakarız yani.
Ben gidiyorum, haberiniz olsun babamın yanına.
Tamam sen git. Köpek operasyonu.
Köpek operasyonu başarısız.
O nereden geliyor kuzum buraya?
Köpek kurtarma operasyonu tekrar başladı. Köpeğimiz şu odunun orada. Hemen dedem gidiyor şu anda. Onu kurtarmaya. Evet. İnşallah kurtarırlar. Çok pis sıkışmış bakın tüyünü görüyor. Gözükmüyor ki. Orada böyle bir şey var. Evet. Operasyonumuz başladı.
Nerede bu ya?
Dede sen yanlış yere açtın galiba.
Ha?
Bir açmadın ki sen.
Hani sopayı bir daha şey yap bakalım.
Yapıyorum.
Hani göreyim. Tamam.
Yapıyorum.
Tamam ben o doğru yer açayım. Doğru yer açayım kızım.
Burada.
Tamam.
Gördün
Ha, göremedim.
mü? Daha çok çalı var çünkü.
Bir dakika daha açacağım bunu.
Hareket ediyor köpek. Dur orada dur.
Nerede? Nerede?
Biraz şu üstünde şu çalıları açman lazım.
Hangi?
Şunlar var ya.
Hı.
Onları açacağım.
Tam yerini göster bakayım bana.
Şurası bak. Sopayı sokamıyorum ki. Allah. Sen aç, ben sana dur diyeceğim.
Allah sopaya geldi.
He?
Sopaya. Hayır dur köpek.
Yavaş gidelim de köpek kaç korkmasın.
Dur. Dur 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 dur. Köpek yok oldu.
Ha?
Köpek. Tamam tamam.
Ne oldu?
Yok oldu, köpek gitti. Allah'ım ya.
Kızım işte ben sana.
Tamam aç dedi, aç aç sen.
Orada mı?
Orada orada aç.
Onu takip et. Bu kaybetme. Sayın izleyiciler, burada çekime bir süre ara veriyoruz.
Ben onun kafasını sopayla tutuyorum.
Çünkü dostumuzun canı
Gördün değil mi?
Göremedim.
bizim için daha önemli.
Nasıl göremedin?
Göreyim bir de orayı ona göre açayım ya.
Onun görüntüsünü almaktansa onu korumayı yeğledik.
Sopa burada
Köpek de altında.
Onu korumak için kamerayı bir kenara bıraktık
altında diyor ama
Altında.
ve kurtarmaya devam ediyoruz.
şurada bir yerde olmasın.
Dur. Ben köpeğin kafasını şu anda sopayla tutuyorum.
Köpek orada, evet.
Ha, gördün değil mi? Alabilir misin?
Alınmaz canım.
Alınmaz, çalı var.
Açarsan o kendi de çıkabilir oradan herhalde galiba.
Evet.
He?
O çıkmaya çalışacak tabii.
Kendisi çıkar oradan önce. Elini sokmadı.
Alsın da babaanne ya.
Temelin dedenin eli.
Gel. Gel buraya gel. Gel. Burada gördü beni bu. Gel yavrum gel. Gel.
Temel kollarını çizer.
Gel. Ha, sıkışmış bu. Sıkışmış buraya.
Üstünü de değiştirmişim.
Vallahi şunu bir Elif bile ısrar etti.
Çektim sopayı.
Elif kollarını çizer dedeğin. Kollarını sokma Mustafa. Aç önünü, o çıkar kendi.
Ya da babaanne sıkışmış, alsın dedem ya. Al da getir dede.
Alacağız onu.
Gidiyor mu?
Gel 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 gel. Gitme. Gel. Gel. Korkuyor ya.
Aldı. Allah. Ay. Dede getirsene onu buraya ya.
Hayır hayır değil.
Getir dede lütfen.
Şu çapaları al. Bir dakika. Gitme oraya. Evet sayın izleyiciler, şu anda enteresan bir durumla karşı karşıyayım. Bahçemin tel örgüsünün arka tarafındaki çalılık çırpılık alandan 3 tane olması gerekiyor bu. Eğer bundan başka farklı yavrular varsa bu yavrucağız burada işte Telim oradan çıkmak istercesine tırmanıyor, debeleniyor ama çıkamıyor gibi geliyor bana. Daha önce öbür taraftan 2-3 tane yer açtım. Açtığım yerlerden bunlar buraya gelip takılıyor galiba diye düşünüyorum. Bu yavrucuk beni kurtarın der gibi ama aslında beni sahiplenin diyor gibi bir şey. Şimdi ben de karar veremiyorum. Devamlı burada değilim. Bu hayvanı buradan kurtarıyorum, kurtarıyorum. Gene buraya sıkışıyor. Arka taraftaki çalılıkları yardım, açtım. Neler yaptımsa yine yine geliyor. Bu açtığım yerlerden çıkabilir. Çıkması lazım. Mesela şuradan böyle bir yer açtım. Birkaç tane yer açtım. Buralardan buraları böyle didik didik didiklemiş. Ama yavrucuk anladığım kadarıyla buraya tekrar tekrar geliyor. Tekrar gidiyor, başka yerlere gidiyor, oradan tekrar giriyor çalılıkların içinden. Kurtarma operasyonu yaptırttırıyor bana. Kurtarıyorum, bırakıyorum. Yine geliyor aynı yere. Benimle sanki oyun oynuyor gibi. Benimle oyun oynuyor gibi sanki. İşte bak bu değnekle falan buna şey yapıyorum, oraya yer açıyorum. Ama o açtığım yerden gitmiyor, böyle böyle beni al der gibi duruyor. İşte bu. Bu yavrucağa sahiplenmek isteyen birisi varsa gelsin alsın götürsün gitsin bunu.